Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber körler sağırlar birbirini ağırlar keki yapıyoruz.
Selamlar.
Ben gözlerimi kapatacağım. Meral de kulaklıklarını takacak.
Kulaklığımı takacağım.
Kek yapmaya çalışacağız. Malzemelerimiz burada zaten. Herhangi bir reklam almadık ama. Herhangi bir reklam almadık ama. Hepsi BİM ürünü.
A101 hakkını yemeyin lütfen.
A101 pardon A101 ürünü. Direkt başlayalım istersen.
Bence de. Başlayalım hemen.
Hadi. Lan ne sıktın Allah'ım, oyun oynuyoruz da yani.
<laughs>
Haydi başlayalım.
Bir dakika, ben kulaklığımı takmadım. Ben de takayım.
Evet arkadaşlar, gözleri kapattım. Hiçbir şekilde görünmüyor. Nerede? Heh, tamam. Şş, aldım bak.
Ben sana tarifi vereceğim.
Tamam, niye bağırıyorsun? Tamam tamam hadi.
3 yumurta.
Tamam.
Bak yumurta burada. Burada.
Tamam. 3 yumurta.
Önce yumurta ve şekeri karıştıracağız.
Bunun kabuklarını
Duymuyorum.
nereye atacağım ben bunu yavrum? Ya almadık, bir kap almadık buraya kap. Buraya bir kap almadık. Ben bunu...
Kabuğunu mu?
Evet kabuğunu.
<laughs>
İyi anladın, aferin.
Tekrar içine at, ben sana vereceğim. Bana ver, bana. Kır, bana ver.
Ha tamam. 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 Dur dur. Nerede? Ha.
Onu da
Al al al. Tamam al, elime geldi. Nerede?
iyi kırdın he.
Tamam bak, tek el kırdım.
Aa, kabuk düştü. Al onu.
Tamam alırım alırım alırım. Nasıl bulacağım? Nasıl alacağım yani? Sen alsana, o kadar da değil.
Ha orada bak, gel. Haydi burada burada. Aynen orada, aynen orada bir yer.
Hani? Ya böyle ye. <laughs> Bu keki yiyeceğiz biz ya. Biz <laughs> ya bırak, kabuklu yiyelim şunu. Bir şey olmaz.
Ben alayım bunu ya. Bunu ben alayım.
Sen alsana ya. Bu kadar da tamam arkadaşlar yani. Peçete var mı peçete?
Ben bunu bakarak bile aldım.
Ya.
<laughs> Tamam aldım. Ben elimi...
Peçete var mı? Thank you bro.
Şimdi bir su bardağı şeker. Burada şeker. Burada burada. Bir su bardağı.
Tamam, bir su bardağı şeker.
Su bardağı burada önde. Aa, dışına döküyorsun. Gel biraz daha ortala. Ortala. Heh tamam. Hayır. <laughs> Dur dur. Bardağı dökmedin ki.
Oldu mu şu an?
<laughs> Tamam biraz da bardağı dök.
Tam bardağı.
Bak bardağın üstüne koyarak dökmeye çalışsana aşkım. Ha aynen aynen. Dur tamam tamam. Tamam dök onu. Bırak artık. Yarısını içine döktün zaten kekin.
Tamam. Tamam. Nereye koydum ben?
Şimdi çırp onları. Çırpıcı masanın sağ tarafında uzakta bir yerde.
Şurada.
Aynen. Aynen aynen.
Tamam.
Çırp onu. Bayağı çırpman lazım. Çırp çırp çırp.
Tamam. Çırpmak benim işim. Çok fazla şeker atmışız sanki.
Duymuyorum ki seni. Boşuna sorma.
Bir şey diyeceğim. Çok şeker atmışız lan. Bu çok kalın olmuş. Bu ne?
Çırp, bayağı çırp.
Bence çok şeker atmışız arkadaşlar. Siz bu kadar atmayın.
Biraz daha hızlanabilirsin.
Bu arada tarifini açıklamalar kısmına yazmayacağım. Merak etmeyin.
Hızlan, hızlan.
Uğraşamam onunla. Devam ettim de kol kası yaptım. Bu nedir ya? Heh. Yok muydu bunun? Makinesi vardı bunun ya. Yapsaydık onunla işte mikserle.
Tamam, artık diğer malzemelerle devam edelim. <coughs>
Tamam.
Yarım su bardağı sıvı yağ.
Tamam. Yarım su bardağı sıvı yağ.
Biraz daha önünde, önünde. Orası çok uzak. Uzakta arama. Gel biraz. Hayır. O yumurta kabı. Orada da değil. Gel biraz daha.
Heh.
O bardak.
I'm a cup.
Ha tamam.
Tamam.
Sıvı yağı da.
Bu tehlikeli arkadaşlar. Her tarafı mahvedebilirim.
Ha dışına dökme. Dışına dökme.
Bak aynı ben. Ne oluyor?
Aa tamamen açtın kapağını.
Tamamen açtım lan kapağını. Dur.
En üstteki kapağını çek yağdanlığın.
En üstte bir saniye, en üstteki kapağını çektim, tamam.
Aynen.
Yağda.
Kontrollü dök.
Kontrol döküyorum. Nerede? Heh.
İçine doğru aynen. Aynen içine doğru dök ki dışına gelmesin.
İyi mi? Oldu mu? Yeter mi bu kadar?
Ben sana söyleyeceğim. Bekle.
Yeter mi bu kadar? Bak doldurdum. Tamam mı?
Dök biraz daha.
Ben duruyorum zaten, o dökülüyor. Ne kadar yavaş akıyormuş ya, bu ne?
Yeter.
Yeter.
Dök bunu.
Dur yanlış yere dökmeyelim de.
Aynen dök içine doğru.
Tamam.
Tamam. Su bardağı süt. Oy. <laughs>
Tamam, tamam.
Su bardağı süt.
Ulan niye onu bıraktım o zaman? Tamam, bir su.
Aç kapağını.
Bir saniye. Açtım kapağını. Bardak nerede? Bu süt bozulmuş mu lan? Neyse yok. Şey gibi oldum lan, bu annesinin makyaj malzemelerini koklayan çocuk gibi.
Yo, normal o.
Arkadaşlar gözler gidince koku duyarlılığı artıyor, bunu biliyorsunuz.
Taze hayatım. Problem yok, problem yok.
O yüzden öyle bir psikolojik bir şey yaşadım daha demin. Tamam yeter mi?
Ay yeter yeter tamam.
Ne oluyor?
<laughs> Dök şimdi.
Niye bağırıyorsun?
Dök.
Tamam mı?
Tamam bırak onu şimdi.
Tamam. Karıştırıyorum. Oğlum ben ne kadar uzunum ya. Masa çok kısa bence.
Karıştır biraz. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekle öyle tekrar.
Yine
O vanilin. O da kabartma tozu.
vanilin ve kabartma tozunu birer paket olarak ekliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Dur.
Siz de bizimle beraber tarifi Aşkım üst üste konuşmayalım.
Dışına dökme. Dışına dökme. Sabret.
Siz de bizimle beraber tarifi uygulayabilirsiniz. Bu arada beni duydun mu sen? Üst üste konuşmayalım dediğimde sustun çünkü.
Duymuyorum seni. Boşuna konuşma benimle.
Tamam, duymuyor. Tamam.
Tamamen. Tamam. Koy önüne. Atma aşkım.
Ne yapayım yavrum yani, cebime mi koyayım?
Onun içine atma. <laughs> Tamam aşk. <laughs>
Tamam, devam. Devam. Ya onları nereye koyacağım aşkım, yer yok artık.
Tamam karıştır şimdi biraz. Ondan sonra unumuzu koyacağız.
Karşıda kameranımın nasıl lan o? Karşıda kameranımın <laughs> söyleyemedim lan. Karşıda kameramanımız yok. Heh.
Ne dediğini anlamıyorum ki.
Karşıda kameramanımız olmadığı için kadraja sığıp sığmadığımızı
Şimdi bir dakika bırak onu. Bırak onu. Bardağı düşürdün. Kaldır o bardağı. Aynen. Tamam. Şimdi
çok önemli değil mi onu kaldırmak?
ne?
Yok bir şey.
Anlamıyorum ki. Boşuna konuşuyorsun.
Hadi. Şimdi
Bir dakika, temiz var. O temiz değil. O da değil. Onun önünde var bir tane. Hayır, bu taraf önünde.
Bu taraf? Hangi bu taraf?
Senden tarafa doğru önde.
Ha?
O değil. Hayır, çaprazında biraz da. Gel biraz da sağ. Hayır, çaprazında bir tane daha. <laughs> Oğlum bize doğru. Heh, düşürdün. Aynen.
Allah iyiliğini aşk o ya. Dur. Şimdi bir saniye. Şş, bakıyorsun değil mi?
Ne? Aynen, bekle. Yavaş. Yavaş yavaş dök. Yavaş yavaş. 2,5 su bardağı. Zaten yarısını dışına döküyorsun. Ha dur. İçine doğru gel biraz daha. Ortala. Tamam. Ha, bardağı dökmüyorsun ki. Bardağın üstünden. Ha, yavaş yavaş. Dökmedin. <laughs>
Aşkım.
Tamam, devam et.
Yeter mi?
Ay yetmez tabii ki.
Göz kararı yap bu saatten.
Kafayı mı yedin?
Yeter mi dediğimi nereden duydun ya?
Müzik durdu.
Aa, aşkım bak insanlar dalga geçtiğimizi zannedecek.
Hadi.
Vallahi müzik durmuştur arkadaşlar. Yoksa kesinlikle son ses müzik dinliyor yani.
Ne?
Ben bile duyuyorum. Devam mı?
Ne?
Tamam, devam.
Biraz daha koy. Koy biraz daha. Tamam yeter, bir karıştır biraz.
Şu tamam. Çok unlu oldum ben ya. Bu ne?
Kıvamına bak bir.
Bunu böyle koydum. Bunu böyle koydum arkadaşlar. Tamam.
Karıştır.
Tamam. Dur bir saniye. Evet arkadaşlar, siz de bizle beraber tarifi uygularsanız gerçekten muhteşem bir sonuç alacaksınız. Bir şey diyeceğim. Bunun kıvamı çok iyi oldu ha. Bak bunun kıvamı, ben bayıldım bunun kıvamına. Bu tam tam kek kıvamı oldu.
Kıvamı biraz, bir şey diyeceğim. Biraz da şey, üst taraflarda unlar var. Onları da biraz al.
Ben
Muhteşem diyorum. Tamamını almadın.
Aynen, aynen. Aynen.
muhteşem diyorum. Hanımefendi çok kötü diyor.
Biraz daha al üst taraflardaki unları da. Yavaş, sakin ol, sakin ol. Kıvamı nasıl? Sen anlarsın.
Ben anlarım aynen. Görmeyerek kıvamı anlayacağım şimdi.
Hayır ama sen...
Hoppa! Hoppa! Anladım bak, görüyorum.
Ne yapıyorsun?
Kıvamı good. Şş, görüyorsun değil mi?
Oldu mu?
Kıvamı good. Kıvamı iyi.
Bence biraz daha onu ekleyebiliriz.
<sighs> Bir tane biraz daha un ekleyelim bari.
Çok az ama çok dökme.
Bu un değil mi lan? Tamam.
Aynen, aynen, içi doğru, doğru. Yavaş, dök biraz daha.
İyi mi?
Dökmedin ki.
İyi mi?
Biraz daha dök.
İyi mi?
Biraz, çok az. Bence yeter, yeter, yeter.
Tamam. Bence çok sert oldu arkadaşlar. Kıvamı bu kadar kalın olmam.
Aa, dışına döküyorsun. Yavaş yap biraz. Unun yarısını dışına attın.
Tell me, what can I do?
Bence bunun kıvamı çok sert oldu arkadaşlar. Siz bu kadar un koymayın. Bunun sonucunda kek kötü olursa direkt suçu Meral'e atacağım. Güzel olursa da kendim yaptım diyeceğim. Zaten duymuyor şu an. Hiçbir şey itiraz edemez. Çok kalın oldu ya aşko.
Bence oldu. Şimdi kakao koy biraz.
Neyse.
Sağında masanın. Pakette. Ay yanına biraz daha yana kaydır sağa.
Kakao.
Ha, aynen. Koy elini aşağı. Tamam.
Tamam adamsın. Güzel koordinasyon. Çok beğendim. Çok güzel koordine ediyor beni. Hop. Böyle açacaksın. Şimdi nerede? Heh, burada. Bakayım. Şş, dur desene bana. Dur de. Dur de küçük adam. Şş.
Bu çocuk adamın.
Şş, küçük kadın. Küçük kadın.
Dur dur. Yeter yeter.
Tamam.
Ama biraz daha koy bence. Aa, yapma aşkım öyle. Toz kalkıyor.
Ne yaptım aşkım? Kapattım.
Çok az, çok az daha koy. Tozu kalkıyor. Bekle, görmüyorum. Devam. Yap. Aşkım dışına atıyorsun.
Ne bileyim aşkım, niye bağırıyorsun?
Abi vuruyorsun ama öyle. Tamam yeter yeter, yapma sen, tamam. Çırp. <laughs> Şimdi bunu çırp. Aa, yavaş, hep dışına atıyorsun, ne yaptın? <laughs>
Pardon, elime geldi, fark ettim onu. Tamam.
Aynen.
Bak sen bu hareketi seviyorsun. Ben böyle yaptım anda sen aynen diyorsun. Bak. Bak şimdi. Tamam.
Aynen. Devam.
Bak.
Devam devam, daha olmadı.
Bak şimdi şu hareketi yapacağım, yine aynen diyecek. Oh bak.
Devam et.
Tamam.
Aynen.
Çok kıvamlı oldu ya. Bak şuna bakın. Böyle olmaması lazım.
Pişirelim artık. Oldu.
Okey bak, bağırmana gerek yok. Sakin sakin dur.
Ne?
Tamam, sıkıntı yok. Ben bunun şimdi hallediyorum. Burada bir yerdeydi.
Ne yapıyorsun?
Kek kalıbını arıyorum.
<laughs> Ne arıyorsun?
Kek kalıbını arıyorum. Ha, burada. Tamam. Kek kalıbı burada arkada.
Şey ama ben sana fırçayı alıp geleceğim. Kenarlarına da sür. Biraz daha dök ya. Aynen aynen dök. Doğru doğru. Biraz daha, biraz daha. Tamam. Sür, kenarlarına da sür. Hiçbir yere yapışmasın.
Tamam.
O döktüğün yerden al. Aynen aynen aynen.
<laughs> Kabul et. Yar kabul et.
Şimdi yağladım aşko. Tamam mı? Her yerine yağ sürdüm. Tamam, okey mi?
Tamam mı?
Evet tamam.
Tamam, şimdi dök o zaman. Solda, solda.
Hayır hayır.
Peçete mi?
Yes yes yes, peçete.
Tamam. Al.
Sen verme, ben almam lazım ama bak.
Aa, elime bulaştı. <laughs>
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi keki bir güzel kalıba döküyoruz. Evet. Şimdi dur, nerede? Heh, burada. Bakın. Kalıbımız burada. Kekimiz burada.
Tamam, kalıba koy onu, öyle dök. Aa, düşürme şunları. Ha, onları düşürme.
Eyvallah. Düşürmeyeceğim zaten. Görüyorum ya.
Tamam. Koy, koy, koy.
Koydum.
Allah kahretmesin, koy.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Video çekiyorsak bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor.
Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Döküyorum.
Dök, tamam, dök.
İyi mi?
Dök, bekle.
İyi mi?
Oynatma, oynatma.
İyi mi?
Elindekini dök, elinle dök. Ha, dışına taşırma, dışına getirme.
Elimle mi dökeyim? Abi spatula mı bir şey yok mu ya?
Spatula getireyim.
Yes. Aferin bak, aynı anda söyledik.
Al. Dışına dökeceksin. Gel biraz daha.
Dur aşko. İyi mi böyle?
Tamam, aynen, aynen. Dök içine.
Bak aynı pozisyon. İyi.
Dışına taşma. Gitme, gitme. Gel biraz daha ortala. Bu tarafa gel biraz, bana doğru, bana doğru.
Bu taraf. Ha.
Ha, aynen, aynen.
Yemin ediyorum var ya, ben bilmem eşim bilirdeki insanlar gibi olduk ya.
Abi bende yer yön yok.
Val.
Yavaş.
Bu taraf.
Yavaş.
Bu tarafa diyor, bir bağırıyor bir de.
Spatula verdim, döksene.
Dökemiyorum, tutamıyorum ki kız, dur.
<laughs>
Allah iyiliğini elimi belimi mahvettin ha. Al.
Yavaş. Sakin, sıçratma bir yere.
Tamam yeter aşko, bu kadar ziyankar değil. Tamam ziyankar değiliz eyvallah da yani.
Tamam tamam, bırak onu, yersin artık. Tamam.
Ver.
Tamam, şimdi bunu pişirmeye gidelim. Açalım artık, gözünü pişir.
Ha tamam. Hayır, pişirmeye de gözlerim kapalı.
Saçmalama, gözleri kapalı neyini pişireceksin?
Beni nasıl duydun ya?
Şu an bitirdim şeyi. Tamam artık bitti.
Ha. Evet arkadaşlar, şimdi gözlerimi açıyorum ve pişirme kısmına geçiyoruz.
Aynen. Hadi bakalım.
Sonucunda kekin tadına hep beraber bakacağız. Umarız çok güzel olmuştur. Olmadıysa hiçbir şekilde bu tarifi denemeyin. Olduysa deneyebilirsiniz ama
Hayır, tarifi deneyin ama böyle denemeyin.
böyle denemeyin.
<laughs>
Gözleriniz açık deneyin en azından.
Bir de peçeteleri öyle etrafa falan atmayın siz.
Nasıl?
<laughs>
Tamam. Alırım ben onları. Artistlik yapıyorum şimdi. Ben toplayacağım.
Aşkım.
Açsana şunu.
Tamam, sen eline bulaşma.
Bu neymiş? Savaştık resmen.
Yemin ederim ben savaştım seninle ya. Ne yaptın ya? Bir şey söyleyeyim mi?
Sana bir şey diyeyim mi?
Yok hayır. Hakkını, bak hakkını vereyim.
İnanılmaz bulanık görün.
İyiydin ya. Bak ben çok kötü bir yönlendiriciyim, tamam mı?
Of.
Benim yönlendiremememe rağmen yaptın. Vallahi helal olsun.
Bir şey diyeyim mi? Bu konularda iyiyim yani. Göz, kulak, duyarlılık konusunda.
Duyarlılıkla bunun hiç mi alakası yok?
Hayır, duyarlılıktan kastım yani.
<laughs>
Duyma organları konusunda.
Duyma. <laughs>
Yalnız iyiydik ha. Çok eğlenceliydi bence.
Evet. Gerçekten çok eğlenceli oluyormuş. Bence yapan için daha eğlenceli de olabilir. Aslında benim seni izlemem de çok komikti. Gerçekten bazen gülmekten sana yani şunu yap bunu yap diyemedim, kaçırdım.
Bir saniye şunu ziyan etmeyelim. Bunu da koyalım ya. Bu arada kıvamı çok iyi duruyor ya. Ben öyle kötü mötü dedim de.
Ne zaman kötü dedim?
Sana laf attım ben. Yemin ediyorum. <laughs> Sen de kulaklık varken ne laflar attım sana.
Ayıp ya. Şaka yapıyorsun.
Vallahi izleyeceksin sen de.
Kötü mü dedi?
2 gün sonra sen de izleyeceksin.
Ayıp ya, ayıp.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu pişiriyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çaya gelin.
Çay <laughs> gelin. Evet arkadaşlar, bu şekilde 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza kekimizi sürdük. Evet arkadaşlar ve sonuç. Kekimiz efsane oldu. Üstünü biraz süsledik. Jel yaptık. Hindistan ceviziyle de bir smile yaptık.
Jöle. Portakallı bir jöle yaptık. Ve onu da taktık. Böyle oldu.
Sonuç bu. Tarifi çok güzel bir şekilde deneyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında söylediğim gibi tabii ki de yazmayacağım. Zıbap, bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.